Maske takıldığı için bunlar gözükmüyor olabilir ama maskenin altındaki diş eti problemleri çok daha hızlı bir şekilde çok daha büyük problemler karşımıza çıkacaktır.
Efendim.
Diş kayıplarına kadar ileri derecede problemlere yol açabilir. Diş estetiği aslında çok önemli. Selfie çektiğimiz zaman rahatlıkla güzel gülüyor olabilmeliyiz ve dişlerin araları fırçalanmalıdır. Diş arası fırçalar vardır. O küçük fırçalarla dişlerin araları da temizlenir. Özellikle Ramazan'da diş ağrısı, ağız kokusu, diş eti kanaması gibi problemlerle karşılaşmak istemiyorlarsa mutlaka Ramazan öncesinde diş eti tedavileri ve çürüklerin tedavi edilmesi gerekir. Eğer ağızda çürükler varsa Ramazan'da ansızın ağrı yapabilir ve bir şekilde oruçluyken tedavi edilmesi gerekebilir. Bunlar enfeksiyona dönüşebilir. Ağızda eğer diş eti problemi varsa durup dururken diş etleri kanayabilir. Bu da oruçta problem yaratabilir. Aynı şekilde eğer çürüğünüz varsa ve ağrınız oluşursa oruçluyken bu da sizin için problem yaratır. Çünkü bir diş hekimine gitmeniz gerekir ve diş hekimi anestezi yapıp o dişin tedavisini yapması gerekir. Kiminin ağızda herhangi bir enjeksiyonda veya diş tedavisinde orucun bozulacağına inanıyorlarsa mutlaka öncesinde diş tedavisi olmasına fayda var. Özellikle ağızda bakteri varsa, diş eti problemleri varsa çok kötü bir ağız tadı ve ağız kokusu oluşturur. Bu ağız kokusu özellikle açlıkta ve su içilmediği bu oruç döneminde çok daha dışarıdan algılanır bir hal alır. Bu kişiyi de çevresindeki insanları da rahatsız edebilir. Bu yüzden mutlaka bunların öncesinde tedavi olması lazım. Oruçlu dönemde su içilmediği için, yemek yenilmediği için ağızda eğer bakteri plakları varsa, dişlerin arasında problemler varsa bunlar koku olarak mutlaka yansır. Ve ağızdan nefes alınıyorsa diş eti kuruduğu için diş etinde de kanamalar oluşur. Bunlar özellikle oruç için problem arz eder. Böyle bir durumda sahurdayken mutlaka bol su tüketilmesini öneriyoruz. Çünkü su içtiğiniz sular aslında ağızda tükrüğün akışkanlığını arttırır. Tükrüğün akışkanlığı ağzınızın yıkanmasına yardımcı olur. Sahurda en son yemeğinizi yedikten sonra dişlerinizi güzelce fırçalayıp mutlaka bol su tüketmeniz lazım. Sahurda yemek yedikten sonra dişlerinizi fırçalayıp diş aralarınızı güzelce temizleyip arkasından bolca su tüketmeniz gerekir ki tükrüğünüzün akışkanlığı gün içerisinde de sizin hem ağız kokunuza engel olsun hem de ağzın yıkanmasına yardımcı olsun. Özellikle aslında yemek yemek sadece beslenmemiz için gerekli değil. Yani çiğneme olayı aynı zamanda fonksiyonun yanında diş etlerinin temizlenmesine, dişlerin temizlenmesine de yardımcı olur. Ramazan'da uzun açlık döneminde çiğneme de yapılmadığı için diş eti problemlerine yatkınlığı arttırır. O yüzden 2 defa fırçalamayı mutlaka o 24 saat içerisinde sahurdan sonra Ama aynı zamanda gün içerisinde tükrük akışkanlığını arttırmak amaçlı fazlasıyla su tüketmek, mümkünse az tuz tüketip o vücudun çayı kahveyi de azaltıp vücudun su tutmasına engel olup o suyun vücutta dolaşmasına yardımcı olmak için bol su tüketmek ve iftardan sonra da mutlaka çok iyi fırçalanması gerekir. Gün içerisindeki o çok uzun açlık ve fonksiyon görmemesi, çiğneme olmaması diş etinde zaten ekstra bir probleme yol açacağı için bunu elimine etmek adına o 24 saat içerisinde 2 defa fırçalama, dişlerin arasını fırçalama ve bol su tüketmek mutlaka gereklidir. Oruç tutmak zaten sağlıklı bir insanın yapması gereken vazifelerden biri. Bu sağlığın içerisinde aslında ağız ve diş sağlığı da girer. Dolayısıyla tüm ağzınızın sağlıklı olması esasında oruç tutmadan önce gerekliliklerden biridir. Dolayısıyla evet, istiyorsa yapabilir ama hiçbir fayda.